Emin ol böyle acayip derecede hoşuna gidecek bir sürpriz. Çok şaşıracaksın. Çok böyle hoşuna gidecek. Çok teşekkür edeceksin bize.
Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba.
Biz şimdi Elif'i okuldan aldık arkadaşlar Berkay'la beraber. Ve Elif'e şimdi bir sürprizimiz var. Elif'in çok hoşuna gidecek bir sürpriz. Çünkü Elif şöyle bir gülümser misin? Bir kameraya bir yaklaşıp gülümser misin? Gülümse.
Diş.
Evet.
Diş.
Elif'in arkadaşlar yaklaşık 15-20 günden beri ön dişi kırık. Ve şimdi biz diş doktorundan randevu aldık. <laughs> Dişini yaptıracağız.
Evet.
Nasıl bir sürpriz Elif?
Güzel, güzel.
Gerçekten mi güzel?
Evet, gerçekten güzel.
Ben şaka yapıyordum ya güzel derken. Pek hoşuna gitmeyecek dedim.
Ama güzel gerçekten yani.
Dedim şimdi yoruldu, dişçiye gitmek istemeyecek dedim. O zaman tamam. O zaman güzel, şimdi dişçiye gidiyoruz arkadaşlar. Elif'in dişini diktireceğiz. <laughs> Yani yapıştıracağız, inşaat yapacağız Elif'in dişine.
<laughs> Diktireceğiz. <laughs>
Çünkü dişinin neredeyse yarısı yok yani, bir tane tavşan dişlerinden bir tanesinin yarısı yok.
Evet.
Şöyle bir göstersene arkadaşlar o dişini. Şöyle. Bakın yarısı yok. Elif, Elif ama ben doktora anlattım, dedi ki doktor belki dedi dişini çekmek zorunda kalabiliriz dedi. Belki <laughs> belki dedi bütün dişlerini dedi.
Evet, evet.
Ama işte ne yapmak gerekiyor? Dişlerine iyi bakmak gerekiyor.
İyi bakıyorum.
Çünkü
Su içerken oldu.
her gün su içerken olur mu canım ya?
Baba, baba şişeyle oldu.
Olur mu öyle kızım ya? Ha, demek ki dikkat etmiyormuşsun. Şişenin o sert tarafından dolayı kırılmış dişin. Günde 3 defa dişlerimizi fırçalamak gerekiyor arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Ondan sonra bir de dişlere karşı sürekli dikkatli olmak gerekiyor. Kırılmasını önlemek gerekiyor. Hayır, Berkay da gelecek tabii ki de. Biz de Berkay'a göstereceğiz. Bak diş doktoru ne kadar güzel olur. Hiçbir problem olmaz.
Evet.
Çok kolayca dişlerini muayene eder. Bakımını yapar, değil mi?
Değil mi Berkay?
Sen <laughs> belki seninkine de bakmak ister.
Evet.
Senin dişlerde de yapılacak bir şeyler vardır.
Değil mi? Vay vay.
He? Bir tamirat, bir inşaat belki seninkinde de yapılacaktır Berkay.
Vay vay.
Acaba Berkay kalsın mı acaba ya?
Merhaba. Hayır, gelsin.
Kalsın mı Berkay burada?
Gel.
Sıçraması. Aynayla ağzın içine bakacağım. Kocaman. Şu üstte var bir tane, görüyor musunuz? Şurada. Arka tarafta yansıyor.
Evet. Ya onu ben şeyini, kahverengisini göremedim ama. Ha, var mı orada da?
Şöyle. Hı?
Çürük. Evet, evet, evet.
Hı hı. Giriyor içine. Acıtıyor mu dokununca?
Gördüm, gördüm, gördüm.
Tamam.
Acıyor mu?
Bir sallanma var.
Hı
Şu 4 numarada arayüzde var.
hı.
Simetrikleri düşmüş. Dolayısıyla bana kalırsa önemli.
Hı hı. Yani ne dedi Alper Bey? Tebrik etti seni. Çok iyi fırçalıyormuşsun dişlerini.
Isırabilir misin? Tekrar. O zaman ne oluyor biliyor musun? Direkt vurmaya başlıyor. Rengi A1.
Zaten önde ısırdın.
Almamış mıyız?
Evet,
Canlı.
Demek ki almamışız dişçi. Gel şimdi ablaya ameliyat yapıyorlar. Gel. Evet. Gel şişin vereyim mi onu sana? <laughs> El bu al, tamam al. Götür anneye göster ona. Hadi yavaş yavaş gidin ama. Anneye göster onu. Yani izlemek için de süper bir şey seçmişsin Elif. Tebrik ediyorum seni.
Kazaları mı? Arkasını dudağını getirirsem net görürsün. Düz değil, görüyor musun? Ya olsun kızın dişleri.
Bence iyi misin Elif? <laughs> İyi, şimdi rahatladın değil mi?
Olmuyor yani Ruslar, yani herkes İngiliz biliyor, biz yüksek Ruslar genelde.
Olmuyor mu?
Tamam. Tamam.
Rahat mısın? Elif, nasıldı sürprizimiz bugün?
Aa, çok güzel.
Single bond alayım. Hafif borca verebiliriz.
Elif çok güzel oldu.
İşte şu şeyi bakacağım bir de.
Acaba Elif öncekini de diğerini de kırsak da yeniden mi yapsak?
Şöyle kabaca bir bakalım.
İster misin uyuşturulmuşken ötekini de kıralım ucunu? Süper oldu Elif.
Biraz düzelteceğim ama.
Ama istersen şey yapabiliriz yani onun da...
Bir çalkalamamız var.
Çok güzel.
Bir flash patlatın isterseniz o zaman yap.
Anladın mı? Nasıl olmuş? Bak bak. Bak yo yo bak. Ha şeyde şunu diyor ki burası düz ya. Onu da diyor diğeri gibi böyle birazcık oval yapalım mı diyor. Evet, Berkay'a göster. En önemli doktor o. Evet, süper der. Berkay sen yoksa diş doktoru mu olacaksın? Ablanın dişlerini mi yapacaksın? He?
Bak.
Dur, Berkay karar verecek ya, siz ne karışıyorsunuz? <laughs> Nasıl olmuş Berkay? Göster ablaya. Bravo.
Evet. Yaptığımızı şuraya yaptık.
Yani o hayır, sen renklerine falan da bak, çok güzel oldu değil mi? Elinize sağlık.
Normal mesela benim ısırışım böyle.
Miydik yoksa ya, bu cadde ne kadar güzelmiş böyle.
Ay.
Ha? Elif, beğendin mi?
Efendim?
Nasıl oldu?
Evet, çok güzel oldu.
<laughs> Güzel oldu değil mi dişi arkadaşlar? Çok muntazam oldu bence de. Ama ne yapıyoruz bundan sonra? Çok daha dikkat ediyoruz dişlere.
Evet.
Bir daha kırılmasın. Arkadaşlara bir öpücük gönderiyoruz. Diyoruz ki dişlerinize çok iyi bakın arkadaşlar.
<laughs>
Güzel fırçalayın ve hiç zorlamayın dişlerinizi.
Ay.
Değil mi? Bir öpücük arkadaşlara.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.